Pazar günü Trabzonspor Altay maçından önce Trabzon Akyazı Stadı'nda Trabzonspor'un kupayı almak için program yapmasının üzerine biz de teşkilatımızda şampiyonluk kutlaması kupasını sergilemeye başladık. Her yıl olduğu gibi işte geçtiğimiz yıl Beşiktaş, daha önce Başakşehir, ondan önce Galatasaray, Fenerbahçe taraftarları nasıl Ankara'da şampiyonluk kupasını teşkilatımızda diğer taraftarlardan, İstanbul'dan, Trabzon'dan ve stat'tan önce gördüyse bugün de bu haftada Ankara'daki Trabzonsporlu taraftarlar şampiyonluk kupalarıyla hasret giderdi. Herkesten önce teşkilatımızda buluşmuş oldular. Bugünkü programın sonucunda inşallah Trabzonspor'a cumartesi günü Akyazı Stadı'nda kupayı vermek üzere şu anda Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerine Trabzonspor'un şampiyonluk kupasını takdim ediyoruz.